Selamünaleyküm arkadaşlar. Sayfa takipçilerimizle beraber uyku modu atacağız. Bakalım nasıl bir oyun sergileyeceğiz, nasıl bir oyun olacak. Hep beraber izleyeceğiz. Benim takımımda ben varım. Mete HD var bizim değerli kardeşimiz. El Nusra var. Deram Slayer var, Furkan. CS Kesto var. Avatar 1046 var. Efsane Makina var. Bunların isminden korkulur gibi duruyor. Efsane Makine. Mavi takımda rakibimiz Pro Knives VT. Vayacı Yunus abi var. Adamın dibi. Tanımam var. TC Onur Ulaş var. Burak var. Cengiz Bayram var. Bafralı Burak var. Limit Off var ve başlıyoruz arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Evet arkadaşlar. Herkese başarılar. <laughs> Sesi takmamış. Tiplere bak ya. <laughs> Ateş barutla manyak sarıyor ya. Of. Burak az daha. Oy! Onur Ulaş vurdu beni. Burak Gökdeniz'i resledi. Mete nalları dikti. Onur vurdu Mete'yi. <laughs> Arkadaşlar mavi takım kazandı. Yunus abinin takımı kazandı. Beyler. Hadi alalım oyunu. Bir de ergen gülüşü attık mı tamam. <laughs> Of. CS Kesto manyak vurdu arkadaşlar. Ulan bu da hep beni bekliyor ha. Ulan Burak hep beni bekliyorsun lan. Ne istiyorsun benden? Ateş barut düşmanı. Burak'a vurdu.
Lan bomba. Tek kişi kaldı. Gidelim keselim. Kesebilirsek. Aşağıda gibi duruyor. Kaçtı herhalde.
Hadi öne geç.
Tüh. Oo, El Nusra kesti. El Nusra cephesi. <laughs> Güzel, hilesiz bir oda oldu. Hepsi bunların reis ya.
Olumsuz.
Bakmayın rütbelerin burada olduğuna. Hepsi adamın dibi. O kabak atıyor lan adam. Utanmasa patlıcan salatalık muz atacak. İsraf lan, meyveyi atma. Hemen sağda bekliyor. Abi bu CS kesti ne yapıyor ya? O uzas yok. Tanımamı aldık. Ya şu uzas alanlara vallahi uyuz oluyorum ya. Bak. Ya ne tür insanlar var ya. Yok yani, beyni mi basmıyor? Beynine kan mı gitmiyor? Yoksa hakikaten beyin özürlü mü anlamıyorum bu tür insanları ya. La havle ya sabır ya. Yok yani suç.
Hadi öne geç.
Suç oyuncuda değil ki.
Hadi öne geç.
Haysiyetsiz OG'lerde.
Olumsuz. Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Vurduk. Tanımam kardeşi vurduk. Helal lan. Helal lan Onur Ulaş. Onu da vur. Helal lan. <laughs> Bu <laughs> olmadı işte. <laughs> Beni resle Nusra. Bu Nusra'nın tipe bak lan. El Nusra beni geçti. Karşıda da Onur Ulaş. Kral olmam lazım. Bir şey eksik ya. SG mi takıldı? Az önce kurta kurt oynuyordum.
Gelme. Vallahi teker teker indiriyor. Mavilere bak ya. Kaç oğlum kaç. Gel gel kardeşim. Bir şey yapabilir miyiz lan acaba? TK atma gibi. Bir lüksümüz olur mu? Sustum. Sustum. Hiçbir yorum yapmıyorum arkadaşlar. Yani o mermi gelirken normalde bilgisayar başında böyle başımı salladım, sağ sol yaptım. Ananı satayım. O nasıl vuruş öyle?
Tamam.
Oyunu bırakma sebebim olabilir lan. Uf. O ne biçim vuruştu lan? Unutmam ben onu. Gece rüyama girer benim o. Ne biçim vuruyorsun lan? Abi öyle bir... Yani insan vurur mu lan? İnsan büyüğünü öyle vurur mu? Ya ne istiyorsun lan benden? Abi bunlar çok kızgın ya. Bu mavileri kim kızdırdıysa. Avatar kardeş bakalım ne yapacak. Sessiz sessiz gidiyor. Arkandan geliyor kanki. Yok bizim adammış. Helal lan Avatar. El Nusra hadi. Hadi El Nusra. Bütün gözler sende. Resseme THD'yi. Hadi Avatar. Hadi ah be, yapma be Avatar kardeş. Karşınızda Mete vur. Mete vur lan. Ah be Amele Mete vursana oğlum onu ya. Yukarı çıktı Mete. Beni duymuyorlar ama. Mete TK atar. <laughs> Kaybediyoruz lan. Niye böyle oldu ya? Normalde of adam bak 18'e 2 gidiyor lan.
Beni takip edin.
Vallahi bilemem. İzliyorsa yapan kendine yapar. Biz burada zevkine video alıyoruz.
Anlaşıldı.
Şu El Nusra'nın karakteri bitti mi ya? La havle ya sabır ya. Ulan neyle vurmuş beni bak, insafsıza bak Gökdeniz.
Yani katılıyorum. Olur. Oo, Mete'ye bak lan. Mete coştu, beşli yaptı lan Mete'ye bak. Açtı kesin ha velet.
Hadi öne geç. Anlaşıldı.
Oha. Açtı lan. Vay hayvan eti yiyen vay. Nakitin sende kalsın kardeşim. Yok ya. Cidden. Ulan Mete helal lan sana. Ama oğlum ne oluyor lan? Oh! <laughs> Ulan eyvallah güzel kardeşim. Haykırma attı. Sağ ol kardeşim benim. Teşekkür ediyorum. Eyvallah kardeş, biz de seviyoruz. Abi ne biçim vurdu onlar demin öyle ya. Sanki hepsi benim üzerime oynuyor. Vur lan. TS'den çağırıyorlar. Ah be. Abi şimdi bu eleman Onur Ulaş ya gerçekten oynuyor ya da bir ipnelik var. <laughs> Yedili attı ya eşek sıpası. Oğlum bunlar ne biçim oynuyor ya? Aleyküm selam Deli Demir. Hoş geldin kardeşim benim. Domberamlı ağlarman, yürek sazım çalarman, kaygırgandı şahit bam. Uf. Ey dombra, ey dombra. Dombiramlı ağlarman, yürek sazım çalarman, kaygırgandı şahit bam.
Tamam.
Bu müziği söyleyince gaza geliyorum.
Beni takip edin.
Ölmem inş. Bak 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 bak. Deli Demir yapma güzel kardeşim bak. Alma o silahı. Bak aramız açılacak sonra. Kavga edeceğiz. Of çok pis gitti be. Canım kardeşim alma bak. Uzası alma. Oy. Ezik hafız diyor ya. <laughs> Adam haklı ya. Aynen çıkmadı ya Deli Demir.
Kusura bakma kardeşim. Vurmayalım diyoruz ama siz 10 kişi saldırıyorsunuz bize. Kapıda diyor lan. Aynen kapıda. O onu ölür, ben de onu vururum. Manyak zıpladım lan. Kabak var elimde. Yok lan. Kabağı niye alamıyorum? Lan kabak var elimde. Bir kabak tatlısı yerdik ya.
Anlaşıldı.
Ali abi. Ay. Yok, siyaset konuşmuyoruz arkadaş. Hiçbir şekilde. Beyler uza salmayın ya. Bu sayfa takipçilerini seviyorum ya. Adamın dibi bunlar ya. Ulan az önce oradan gelip beni vuruyordunuz lan. 50 kişi saldırıyordunuz. Buradayım. <laughs> Limitof kardeş. Kusura bakma. Bak uza salıyor yine ya. Ya güzel kardeşim, alma şu uzası ya.
Tamam.
Yürü Hafız, yürü yürü yürü. Yardıma koş. Gökdeniz'i vurduk. Allah, adam karşıda lan. Ah hadi helal bana. Çok iyi resledim. Yok benim gibi resatan. Tüh, Allah iyiliğini versin ya. Ulan. Abi adam nasıl 31-6 yapıyor ya? Utanmasa 100 yapacak lan. <laughs> Gökdeniz düşüyor herhalde. Olmadı be. Hafız hiç. Ben de hep Limitof kardeşimizi vuruyorum ya. Ya ne yapıyor bu ya? Onur. Oğlum amacın ne lan senin? Ne istiyorsun oğlum benden? Bak sana sinek ilacı sıkarım ha.
Adam paso bana çalıştı ya. 32 adam vurdu. 20'si bana ait. Demek ki o da kurulduğu zaman benim üzerime hain planlar yapmış. Bak alma kardeşim şunu. Deli Demir. Bak şimdi. Güzel kardeşim alma alma. Bak bu videoyu izleyeceksin zaten.
Bölgeler temiz.
Alma.
Bölgeler temiz. Sessiz. Anlaşıldı.
Maltepe İmparator. <laughs> Nedir kesin de Deli Demir'i. Nerede? Evde herhalde. Apartmanda. Çok kötü bir ölüş oldu be. Onur yani 3-4 adam bekliyorduk senden vurmanı. Olmadı işte bak. Hafız klanı alım var mı? Değerli kardeşim alım yok. Alım yapmıyoruz. Reisim. Şu an devam etmeyeceğim ya. Gel. 3, 2, 1, 0. Hala yenme şansımız var. Oo 6-6 beyler. Vuran kazanıyor. Yani oyunu alan kazanıyor. El Nusra helalim var moruk. 20 adam vursaydık bari ya. Kokusunu hissettim. Arkadan saldırı yapıp alabilirim. Vallahi elini versin. <laughs> Gitti gitti gitti. Allah. Beyler. Her şey benim hatam. Karaktere bak lan. Evet arkadaşlar, mavi <laughs> takımı tebrik ediyoruz. Az kişi olmalarına rağmen kazandılar. Ama ben vuramadım orada ya. Odaya gelen herkese teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız. Var olun. Adamın diplerisiniz. Kendinize iyi bakın. Nefes almayı unutmayın. Liste bu şekilde.